Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün paralı Minecraft'ı ücretsiz şekilde, yani bedavaya indireceğiz arkadaşlar. Ama e, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar zaten Play Store'da, Google'da paralı gözüküyor. Onun için biz parasız yükleyeceğiz arkadaşlar, bedavaya. E, arkadaşlar ilk öncelikle Google'a giriyoruz arkadaşlar. Ee, bir dakika, e, biraz geç giriyordu. E, A P K Minecraft indir diyoruz arkadaşlar. Ben yazmıştım zaten. A P K Minecraft indir. Ee, arkadaşlar alttakiler değil, en üstten birinciye tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bir açılsın. Alta kaydır, kaydırmanız yeterli arkadaşlar. Oyuna devam yazması gerekiyor. Oyuna devama tıklıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde. Bir daha alta geliyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yedek link yere tıklamayın sakın. Tıklarsanız paralı şekilde indirir. Onun üstündeki Manager'a, Pocket falan, Editon falan diyor arkadaşlar. Sayılar var. Ona tıklayın arkadaşlar. Ee, burada altı saniye bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bekleyelim. Oyun indirdiğin deyin arkadaşlar. Sonra devam edin deyin. Ama arkadaşlar oyun efsane. Devam ettikten sonra bir dakika açılsın. Arkadaşlar e, sakın telefon numarası yazan yere telefon numaranızı yazmayın. Yoksa bu sizi dolandırma arkadaşlar. Bu, bu telefon numarası ama ötekiler dolandırma değil. Bu telefon numarasını yazarsanız hesabınız çalınır. Onun için çarpı çarpı vardır arkadaşlar. Sağ sağ üst köşede arkadaşlar çarpı vardır. Ona basıyoruz arkadaşlar. Ben bastım. Arkadaşlar hemen alta indikten sonra indir tuşu var arkadaşlar. Resmi var. Mavi tuş değil arkadaşlar. Mavi tuşun sağ sağ üstündeki yerde indirme tuşu var arkadaşlar. Ok. Ona basıyoruz arkadaşlar. E arkadaşlar sonra bunu işaretliyoruz. Tik yapıyoruz. Sonra arkadaşlar aslında bu Almancaymış ama şu mavi yere tıklıyoruz arkadaşlar. Soldaki mavi yere tıkladık. Ee, arkadaşlar size böyle bir şey gelmesi lazım altta. Ben ben indirdiğim için, oyunumu indirdiğim için ben indirmiyorum. Size gösteriyorum sadece. Ben yüklü çünkü. E arkadaşlar sonra indire basıyorsunuz arkadaşlar. Ben gene de bir basayım. Arkadaşlar şu an indiriyor. Şu an indiriyor.
Arkadaşlar e, indirdikten sonra yukarı kaydırıyorsunuz. Ay yanlış dedim, pardon arkadaşlar. E, dosyalara giriyorsunuz. Bir dakika, ben şu yüklemeyi iptal edeyim. Bir saniye arkadaşlar, iptal edeyim hemen. Ben yüklü çünkü. Arkadaşlar bunu ya yüklediyse telefonunuza veya tabletinizde dosyaları giriyorsunuz arkadaşlar. Dosyalardan Minecraft'ı buluyorsunuz. Minecraft'ın e, profiline tıklıyorsunuz arkadaşlar, Minecraft yazan yere. Orada yükle veya indir yazar arkadaşlar. O e, arkadaşlar yükleye yapıyorsunuz. O oyunu kuruyor arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir onu kurması. Çok değil arkadaşlar. En fazla e, üç dört dakika. E, arkadaşlar videomu burada bitirmek üzereyim. Çünkü bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.